Seninle İstanbul'a geliyorum.
Yaşa.
Vallahi insanı durmadan şaşırtıyorsun dede.
Durun hele durun. Şamata etmeyin. Geliyorum dedim ama bir şartım vardır.
Tamam dede, dert değil. Emret. Sen tek gel benimle de ne istersen iste.
Şartım şudur. Onunla bir kere yalnız görüşeceğim. Tamam mı?
Kiminle dede?
Hay salak uşağım. Kiminle olacak? Onunla da Meryem ile işte.
Meryem'le mi?
Her bir dediğimi tekrarlaman şart mıdır? He, Meryem ile görüşeceğim.
Gene şapa oturduk. Hayatta izin vermezler. Derimizi yüzerler kadının çocukları, derimizi.
Dur bakalım. Sen de ümitsizliğe kapılma. Onlarla bir kere konuştum, gene konuşurum. Tamam dede. Senin için bu görüşmeyi ayarlamaya çalışacağım.
İyi, sen yap bunu, ben de geleyim İstanbul'a.